Hoş geldiniz. Adım Şeyma. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ha şimdi ben Debiyak'la aradım da bunlar benim yüzüme kapattılar telefonu. Bu şikayet Debiyak aradım sizi, başka bir avrat çıktı orada, diyeceğim zaten, şikayet edeceğim sizi.
Kimi aradınız?
Bu başta çalan müziği beğenmedim, evvel baştan onu diyeyim. Bu Mahsuni falan yok muydu? Bu ne ya? Bağ, dıt, mıt. Bilmem.
Hangi müziği beğenmediniz?
Bu dıt mıt diyor ya başta, bağlan mağlan diyor, hiç bağlanmıyor. On dakika oldu daha.
Bizi ararken aradığınız müziği mi beğenmediniz?
Beğenmedim ha. Onu değiştirin, onu Mahsuni falan koyun, o ne öyle? Arıyor ara sıra dağın başında.
Adınızı öğrenebilir miyim ben?
Neyi mi?
Adınızı, isminizi.
Ha, ha Hasan, Hasan.
Hasan Bey teşekkür ederim. Hasan Bey, Mahsun Kırmızıgül'ü mü koyalım onun yerine?
Mahsuni Şerif, Mahsun Kırmızı Külküm ya, Allah Allah. Mahsuni Şerif, Mahsuni. Dumanlı dumanlı o bizim eller diyor ya.
Ha anladım.
Ha.
Şimdi Ertuğrul Bey bu hani şu anda bizi ararken çalan Türkcel'in müziği olduğu için o yüzden o çalıyor. Yoksa hani çok istenildiğinden dolayı ya da farklı bir şeyden dolayı değil. Sadece Türkcel'in müziği olduğu için çalıyor.
O, o, o zaman o zaman ben, ben benim numarayı eklen onu, o ben aradım da Mahsuni çalsın.
Yok işte öyle bir işlem yapamıyoruz.
E niye telefonlarda bir şeyler yapıyorlar ya?
Genel olduğu için.
M P üç, M P üç diyorlar.
Onun gibi olmuyor işte. O çalarken dinlet. Onun gibi olmuyor.
Ha, peki neyse, onu, onu geçtik.
Bizi ararken o müziğe müdahale edemiyoruz o yüzden.
Ne, bayağı adıma ne dedin sen?
Bizi ararken müdahale, hani sizin dinlediğiniz müziğe müdahale edemiyoruz o yüzden dedim.
Ha tamam. Şimdi ben bu telefondan mesaj gönderemiyorum. Birincisi bu.
Kısa mesaj gönderemiyorsun.
He o şey kısa mesaj, ondan sonra uzun, uzun mesaj.
Numaranız beş yüz otuz dokuz.
Uzunun da kısasında hiç gönderemiyorum. Bir numara istiyor benden. Onda giremiyorum. İt kıran dağın tepesindeyim ben.
Numaranız beş yüz otuz dokuz üç yüz iki doksan altı çift sıfır efendim. Şu an aradığınız numara.
Ha ağzını öpeyim. Bir demeye nasıl diyorum bak. Ben onu on günde diyemezdim işte.
Bu numaradan mı mesaj gönderemiyorsun?
He he he.
Ha, tamam peki, hattan ayrılmayın, bir bakalım bir sorun mu var hatta.
Bak bakalım neresine bakıyorsan hadi. Alo.
Hasan Bey kontrol ediyorum şu an hattınızı.
Ha sen de yüzüme kapatma, bayağı kapattılar. Yüzüme zaten onları diyeceğim bir şehre ineyim ki ben onları edeceği biliyorum.
Yok estağfurullah. S M S alabilir ve gönderebilir durumdasınız. Hatta hiçbir sorun yok. Telefonun ayarları karışmış olabilir. Bir kağıt kalem alın isterseniz mesaj ayarlarını ben belirteyim, onları bir kontrol edin.
Şimdi, şimdi ben dağın başındayım. Koyunların üstüne boyayan yatsam olur mu?
Anlamadım.
Ben dağın başındayım. Koyun yayıyorum diyorum. Koyunların üstüne yatsam olur mu numara? Çok mu?
Numara çok mu?
He.
Numara değil. Size mesaj ayarlarını vereceğim ben.
Oradan yapamıyorsan bunu.
Yok, siz telefon üzerinden yapacaksınız.
Ya amuda da kalksan bu göndermiyor ya mesajı.
İşte mesajı göndermemesinin sebebi hattınız üzerinden.
E ondan sonra geçen şehre indim, tomağımızda elli kontrol atmışsınız. Bana hiç gönderdiğiniz yok. Yüklüyorum yüklüyorum anca yiyorsunuz. Biz biz...
Size kontür mü gelmemiş? Ne kontürü gelmiş gelecek?
He geçen ge, geçen gitmiş on kilo nar aldım diyor, hep kontür çıktı içinde diyor.
Kaç kontür almış, kaç kontür çıkmış anlamadım.
on kilo nar almış içinde diyorum, bir sürü kontür çıkmış diyorum ha.
Öyle bir kampanyamız yok ki ama. Nar kampanyamız elli kontür, iki yüz elli kontür.
E ne bileyim on kilo nar aldım diyor, narların içinde kontür çıktı, kazıdım yazdım hep diyor.
Narların içinden kontür çıktı.
He beni mi kandırıyor o?
Demek ki bir sorun isterseniz öyle bir kampanyamız yok.
Va, va, vay vay kavat, ben ona edeceği biliyorum, konuştum ben derim, o avradına konuştum. Yalan söylüyormuşsun sen derim. Kontür yok mu şimdi kontrol?
Yok, öyle bir kampanyamız yok. elli kontür, iki yüz elli kontür alıyorsunuz nar kampanyası.
E tamam verin, ondan verin o zaman.
Tamam, isterseniz ondan tanımlatalım hattınıza.
Ne zaman tanımlayacaksınız?
Hemen.
Ben mi tanımlayacağım, siz mi tanımlayacaksınız?
Yok, buradan.
Ha. O, dur şu öteki, öteki
Ama hattınızın tarifesi kampüsler. Kampüslerde elli kontür, iki yüz elli kontür alamazsınız.
kampüsünü bilmem ben, bahçesini, kampüsünü ne bileyim ya, verdiler bana, ben de kullanıyorum bunu.
Tamam ama sizin hattınızın tarifesi kampüsler. Kampüsler tarifesindeyken elli kontür, iki yüz elli kontür alamazsınız.
Ha, benim oğlan,
Yani bunlar kampanyasından faydalanamazsınız.
benim oğlanın üstüne zaten bu hat.
Kampüsü mü olanın üstüne?
He, oğlanın üstüne.
İşte o kişi kampüslerli yapmış oldunuz demek ki. Kampüsler tarifesinde olduğunuz için. O yüzden nar kampanyasından faydalanamazsınız. Kampüsler daha iyi. Siz bunda kalın.
E tam nar olmazsa portakal olsun canım.
Yok, o da olmuyor. Sadece nar var.
Narın içinde mi çıkıyor sadece o kontrol?
Yok, nar kampanyası diye bir kampanyamız var. elli kontürü iki yüz elli kontür alıyorsunuz. Hani elli kontür verip iki yüz elli kontür çık böyle çoğalınca ona nar deniliyor.
E canım bu hani ka ka kampüsten mi ne de onda olmuyormuş dedin. Şey de o zaman e, portakaldan olsun benimki de.
Öyle bir kampanyamız yok efendim. Sadece nar var.
Allah Allah. Bu ne? İt burnu ne yok mu?
Anlamadım.
İt burnu falan yok mu?
Anlamadım ki.
İt burnu, it burnu hani şu çay demliyorlar ya.
Ha, yok.
Cücük burnu.
Sadece nar var.
Sadece nar var. Allah Allah.
Hı, sadece nar.
E o zaman nar verin.
Kampüslerdesiniz. İptal olur kampüsler.
Ona, ne iptal olursa ne olur?
Kampüslerden faydalanamazsınız. Kampüslerden çıkarsınız.
Neyinden faydalanıyorum ki onun ben?
yüz elli kontür yüklediğinizde otuz bir günde bir iki saat veriliyor size. yüz yirmi dakika. Tüm Turkcell'leri arıyorsunuz. Kampüslerleri on dakikası bir kontür arıyorsunuz.
Bu, bu Vodafone'u ne aradım ya, cayır cayır kontür yakıyor ya. Bu tüplüsü müplüsü yok mu bunun az yakanı?
İşte dakikada üç kontür gidiyor. En uygun kampanya bu.
Yani dakikada üç kontür geliyor.
Tarife.
Ben alo diyene kadar üç dakika geçiyor zaten.
İşte dakikada üç kontür gidiyor diğer operatörleri ararken.
Bu iş olmuyor ya böyle. Vallahi çok pahalı. O müziği de değiştireceksiniz. Sözünü aldım.
Değiştiremeyiz şu anda. Onu iletiriz birimimize, daha farklısını yapabilirlerse olur. Öyle bir söz vermedim.
He. Vermedi.
Yok, öyle bir söz verirsem yanıltırım sizi. Size yalan söylemiş olurum.
Ee, bir de bu şimdi benim avradım biri şeyde Almanya'da. Ona bazen resim istiyor buradan. Koyunların, kuzuların resmini istiyor. Çek de gönderdiği.
M M S mi?
Bilmiyorum işte.
Resimli mesaj. O da mı gitmiyor?
O, o da gitmiyor. Geçen resimli mesaj gönder dedi. Resmi gittim fotoğraf makinesiyle çektim. Postaneden gönderdim.
O zaman isterseniz ürün danışmanınıza aktarayım. Ürün danışmanınız bir baksın ki niye multimedya mesajı gönderemiyorsunuz?
Yok yok oraya aktarma oraya aktarma. Bayağı aktardı beni bir tane soruya. Hiç yapamadı. Yüzüme kapattı o herif. Onu da diyeceğim zaten.
Ama buradan yapamayız.
Şikayet edeceğim bunu da. O ayarı mayarı yok mu onun?
Yok, biz ayarlayamayız. O birim ayarlıyor.
O birimi istemiyorum. Ayarlamasın. Resmi ben postaneye gönderirim.
Peki o zaman.
Ha, başka diyeceklerim ya dağın başındayım şimdi tek tek aklıma getiriyorum diyeceklerimi. Ha bir de ben şimdi İtkıran Dağı'nın tepesindeyim ya.
Anlamadım.
İtkıran Dağı'nın tepesindeyim ya ben şimdi.
Hangi?
Hangi yıl? Kahramanmaraş.
Ha?
Onun e, Koçovası var, Koçovası.
Tamam.
Ha işte orada İtkıran Dağı'nın tepesinde iyi çekiyor telefon. Acık aşağı indim mi telefon çekmiyor.
Daha da iyi çekiyor, şehre indiğinizde çekmiyor.
Şe şehre de, şehri nerede gördüğümüz var ki? Ayda yılda bir inersek iki portakal normal alacak, ona da kontür çıkmıyormuş, onu da almam.
Yani köye gittiğinizde mi çekmiyor seni?
He he, amuda kalkıyorum, amuda konuşmak için. Cama yap, ağzımı cama yapıştırıyor.
Anladım. Peki o konuyu isterseniz iletirim. Arkadaşlarımız bir kontrol eder ki baz istasyonunda mı bir sorun var?
Sen niye gülüyorsun ki orada? İyi?
Anlamadım efendim.
O, orada biri gülüyor, biri neci o, kim o? Tanıyor mu beni?
Yok, burada herkes şu anda görüşüyor abonelerle. Konuşuyor, onları duyuyorsunuz.
Kiminle konuşuyorlar?
Herkes bir aboneyle konuşuyor. Siz onları duyuyorsunuz şu anda.
Size burada telefonla mı konuşuyorsunuz?
Hı?
Bir tek sen değilsin yani.
Yok, değilim.
E, ananız babanız bir şey demiyor mu siz her gün telefonla konuşuyorsa? Benim, benim oğlanı ben her gün diyorum nerede konuşuyorsun telefonla diye.
Telefona konuşmuyoruz. Burada biz sizlere hizmet vermek için konuşuyoruz. İşimiz bu bizim.
Ha, iş para kazanıyorsunuz yani.
Tabii ki.
Ha, tam o zaman o zaman başka. Benim oğlan her şöyle eşek orada burada telefonla konuşup duruyor eli kulağından. Kulağımı sağır ola ola dedim. Doktora götürdüm geçen. Telefondan olmuş. Ne kadar konuşmuşsa yar olmuş.
Alo.
Dinliyorum efendim ben sizi.
Ha şimdi bu şeylerin de danışma hattı, sağlık mağlık var mı bunda?
Bizde mi?
He.
Tabii ki.
Ha, sağlık danışma hattı var yani.
Sağlık danışma hattı derken?
Ya işte ne bileyim, oğlanın bazen gece zırhlı yaptırıyor. Nereye arayacak bir sağlık danışma hattı ne yok mu? Ben sizi arasam yardımcı olur musunuz?
Yok, Turkcell'le sağlığın bilgisi yok.
Ha bizim buraya bir de helikopter düştü, bulamadılar bu hani şey vardı ya. Muhsin, Muhsin. Bizim Muhsin. Alo.
Dinliyorum efendim ben sizi.
Ha o, o Muhsin düştü, onu bulamadılar. Şimdi dağın tepesinde beni kurt kapsa kim bulucu?
Siz mi buldunuz efendim? Siz görebildiniz mi peki?
Yok ben göremedim. Ben nerede göreyim, ben gıda var ya yiyordum.
Anladım.
Şimdi ben diyorum aha, aha beni kurt kaptı.
Başı sağ olsun.
Be, beni diyorum nasıl bulucular diyorum. Telefonu da onun için gezdiriyorum yani yanımda. Kurt murt dalarsa bulsunlar beni.
Anladım. Peki telefonunuzla ilgili yardımcı olabileceğimiz bir farklı bir konu var mı? Şu an çünkü bekleyen abonelerimiz var efendim.
Bundan yerimi neyimi bulursunuz zahar ben kaybolursam?
Allah korusun öyle bir sorun olmasın inşallah. Öyle bir sorun olursa da devletimiz bulur zaten.
Devlet acık geç buldu ya.
Yani devletimiz bulur. Öyle bir sorun da olmasın inşallah.
Vallahi devlet beni dağın başında da zor bulur ya. Ben burada ölsem var ya bu. Bu nereye mi yazıyorlarmış, nem ne yazıyorlarmış, nerede olduğunu diyormuşsun. Şimdi der mi ben o nereye diye yazsam, İtkıran Dağı'nın tepesindesin der mi?
Evet. Neredeyseniz onun bilgisi gelir size.
Şimdi İtkıran Dağı'nın tepesindesin der mi bana?
Şimdi oranın adı nedir bilmiyorum ben. O yüzden e, ha tamam der o zaman.
İtkıran Dağı, Ko Koçovası, Koçovası.
Yani size orayı tanıtacak, oranın tanımını yapacak bilgiyi verir.
Nasıl yapacak onu? Gerçi mesaj atmıyor ki. Bir numara değil.
Neredeyim yazıp yetmiş yedi yetmiş yedi mesaj göndereceksiniz efendim. Dört kontrolü ücretlendiriliyorsunuz.
Dört kontrol.
Hı hı.
Oo bağlıymış o ne dört kontroldü. Bir de bari bu mesaj merkezinin numarasını vereceydin bana vermedin.
Tamam vereyim, not alın.
Şimdi neyle yazsak ki bunu? Dur, dur şurada ocak şey yanıyor, ateş yanıyor. Oradan bir köz alayım da. Davarın üstüne yazayım, ne diyeyim başka? Ha şimdi de bak.
Artı doksan.
Teker teker diyeceğim onu. Nayla diyeyim ben hemen artısını, doksanını, dokuzunu.
Tamam artı dokuz
Ha. Tamam.
sıfır
Sıfır.
beş
Beş.
iki.
Dur kömür bitti.
Ha. Kaçta kaldık?
dokuz, iki, dokuz, sıfır, bir, sıfır,
Dokuz. Ha. Sıfır. Bir. Sıfır.
sıfır,
Kaç?
sıfır, sıfır.
Sıfır.
Dört tane sıfır var yani sonda.
Ya tavır.
Yazdınız mı?
Yazıyorum da it alıma koyuyor mu ki? Estağfurullah. Üstüme çıkacak namussuza bak.
Not aldınız mı efendim?
İt it üstüme çıkacak namussuz. Ha ha şimdi de.
Not aldınız mı bunu?
Ha. Onu yazdık.
Tamam.
Şimdi ben mesajı yazabilirim. Gönder değil mi şimdi mesaj?
Bunu yazın mesaj merkez numarasını, ondan sonra deneyin. Gönderemezseniz farklı bir telefonla hattı denemenizi rica ediyorum.
E yazdım işte. E ya, yazdım yazdım. Ha yazdım. Yetmeyecek mi şimdi mesaj?
Mesaj merkez numarasını onu yazmanız gerekiyor.
Puh Allah belanı verir. İte bak hele su diye verdik yazdım kağıdın üstüne ha. Lanet olsun. Ben, ben...
Peki yardımcı olabileceğim farklı bir konu yoksa efendim görüşmeyi sonlandırmak durumundayım çünkü abonelerimiz şu an bekliyoruz.
Se, senin adın ne ya adın senin?
Var. Şeyma.
Şey mi? Allah razı olsun senden. Bak sen güzel konuştun.
Hepimizden.
Kapatmadın ha. Hadi Allah'a emanet ol.
Hepimizden. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Se selam söyle oradalara da gözlerinden öperim. Ha, var mı buradan bir isteğiniz?
Peki, sağ olun efendim.
Yağ, süt, bal, et.
Yok sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Vallahi dinim geçsin ha, doğru söylüyorum. İstersen salarım, adresi verin. Şehre inince gönderdiririm.
Yok efendim teşekkür ediyorum ben.
Bu şimdi siz nerede nerede konuşuyorsunuz?
Teşekkür.
İstanbul'da mı konuşuyorsunuz siz?
Erzurum.
Erzurum mu?
Evet.
Ha, Erzurum'un adam iyi olur zaten ya. Biz, biz,
Peki teşekkür ediyorum efendim. Turkcell'i tercih ettiğiniz için iyi akşamlar.
tamam, hadi oradalara selam söyle, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.